Futbola <clears throat> nasıl başladın öncelikle bunu dinleyelim sen.
Ya her Türk futbolcusu gibi ben de sokakta başladım. Sokakta arkadaşlarımla oynayarak başladım. Sonra abimle beraber bir Diyarbakır'da bir tane e, belediye takımında, Kayapınar Belediyespor'da beş yaşında oraya gittim. Seçmelere girdim. Seçtiler. Sonra öyle başladım.
Bursaspor'a geliş hikayen nasıl oldu peki?
Bursaspor'a geliş hikayem Eren Güler sayesinde oldu daha çok. E, Çanakkale'ye gitmiştik. Bu TÜFAD karmalarında falan. Karşımda Eren oynuyordu. Bayağı geçilmedim onu. İyi oynadım o maç. Sonra o maçtan sonra Yılmaz Hoca geldi. Yılmaz Burul. Babamla konuştu. Yani bir, birkaç tane daha takımdan teklif vardı ama babam Bursaspor istedi. Bursaspor'a söz verdi. Yani Bursaspor'a geldim öyle.
Peki Bursaspor altyapısında oynadığın dönemle A takıma çıkış dönemin arasında kaç sene geçti? Ve kaç maç aklında mıdır bilmiyorum ama.
Ee, yani <laughs> maç sayısını tam bilmiyorum ama çok zaten iniş çıkışlar oluyor. Altyapıdan A takıma çıkışlar falan oluyor. Genç futbolcu için normal şeyler bunlar. Yani iki sene, üç sene önce olmuştur galiba. on altı, on altı yaş, on iki yaşına geldim.
Kaç yaşında geldin Bursaspor'un alt, altyapısına? on iki yaşında.
Evet.
O dönemlerde Vakıfköy'de kaldın değil mi?
Evet.
E, ailenden ayrı.
Aynen öyle.
Peki bize biraz o hayatı anlatabilir misin? Yani en yakın isim olarak seni görüyoruz orada. En uzun kalan isimlerden biri olarak.
Evet, evet. Ya ben ilk geldiğimde tesisin en küçüğü bendim. Yani biraz zor oluyor. Tamam, ailenden uzaksın. İlk zaten bir, bir iki ay ağlayarak, annemi arayarak gelmek istiyorum artık, dönmek istiyorum diyerek geçti. Ama oradaki abiler gerçekten bana çok iyi davrandı. Yani bir baba, bir abi gibi davrandılar bana. Yani hiç beni yalnız bırakmadılar. Her zaman yanlarındaydım, konuşuyorlardı, tecrübelilerdi yani çünkü onlar bayağı önceden oradaydı. Yani müthiş bir yer. Vakıfköy bence her futbolcunun hayal etmesi gerektiği bir yer.
Ee, peki Bursaspor'da örnek aldığın bir oyuncu var mıydı?
Bursaspor'da örnek aldığım bir oyuncu Aziz Behiç. Çok beğeniyordum. Acayip iyiydi. Yani özellikle Fenerbahçe maçında çıkardığı topta yani o kadar sevindim ki anlatamam.
Çizgiden çıkardığı topu diyorsun.
Aynen.
Peki e, o zaman günümüze dönelim. Kamp dönemi nasıl geçiyor?
Ya, çok yorucu ama çok güzel. Gerçekten takımlaştık. Yani zaten birbirimizi tanıyoruz ama saha içinde biraz daha e, özgüvenli ve olgun bir şekilde oynamamız lazım. Onu hocamız da söylüyor ve gelişmemiz lazım. Çünkü daha genciz ve daha çok çok gelişmemiz lazım. Müthiş geçiyor bence kamp.
Ee, az önce konuştuğumuz gibi altyapıda uzun dönem geçirdin ve artık A takımdasın. A takım için kendini hazır hissediyor musun?
Ya e, bence hiçbir zaman hazır değilim. Her zaman çalışmam lazım, her zaman gelişmem lazım. Yani ki bunu bence herkes düşünüyordur. Takımdaki büyüklerimiz bile hazır olmadığını, daha çok gelişmesi lazım gerektiğini düşünüyordur. Hocamızın da dediği gibi gelişen bir takımız, gelişmemiz lazım. Yani gelişmemiz lazım. Yani gelişeceğiz. <laughs>
Ee, Bursaspor'un efsanelerinden Nejat Biyediç'in bir sözü var. Orada, o Atatürk Stadı'yla alakalıydı ama gene Timsah Park'la alakalı da söyleyebiliriz bunu.
Ee, Bursaspor'da en zor bölge kanat bölgeleri olarak söylüyor. Çünkü tribünlere yakın ve tribün baskısını çok hisseden bölgeler olarak söylüyor. Sen buna katılıyor musun? Şimdiki durumda aynı mı?
Yani taraftar zaten Bursaspor'un taraftarı yani anlatılamaz. Ama yani bir yandan haklı olabilir ama bir yandan da daha şey olabilir. Mesela sen atağa çıktığında taraftarın sana hadi hadi demesiyle birlikte daha çok hızlanırsın, daha çok güçlenirsin. Yani olabilir.
Oldukça hızlı bir oyuncusun. Ee, kendini anlatırsan hızının yanında neyi söyleyebilirsin?
Teşekkürler abi. Ee, hızımın yanında birazcık yetenekliyim galiba.
Peki takımda en iyi anlaştığın oyuncu kim?
Ya anlaştığım herkesle çok iyiyim. Aram gerçekten herkesle çok iyi. Ama böyle takıldığım böyle beş altı grup, benim yaş grubumda Eren, Eren Tunalı, Ömer, eee, Kerem, Tala, işte Bilal, Eren, Kadir, onlarla iyi anlaşıyorum.
Peki bu sezon hangi numaralı formayı alacaksın?
üç numara.
üç numara. Bir nedeni var mı?
Yani nedeni zaten altyapıda da sol bek oynarken üç numara giyiyordum. E, bir nedeni yok ama yani sol bek alması gereken numara üç numaradır bence.
Ee, kısa vadede kişisel hedeflerinden bahsedebilir miyiz?
E, kısa vadede kişisel hedefim yani en büyük, şu anki en büyük hedefim Bursaspor'a ait olduğu yere çıkartmak ve orada katkımın olması, çok mutlu olurum. Çünkü taraftarın bize bir inancı var, altyapıya, Vakıfköy'e bir inancı var. Yani bizim de onu göstermemiz lazım. Yani en büyük hedefim şu anlık o.
Takımda e, iki dönem önce gene yine Vakıfköy orijinli oyuncuların çok olduğunu görüyoruz. Bu dönemde yine Vakıfköy orijinli oyuncuların çok olduğunu görüyoruz. Tecrübeli isim çok az. Geçtiğimiz sezondan gelen bir moral bozukluğu var. E, bu takımın üstünde bir stres yaratıyor mu?
Ya tabii ki de yaratır. Her futbolcu için yaratır. Ama biz e, profesyonelsek eğer o, bu, o, bu profesyonelliği yakalamamız lazım. Geçmişe bakmamamız lazım. Önümüze bakıp yani daha çok çalışıp daha çok gelişip hak ettiğimiz yere gitmemiz lazım.
Peki son olarak camiaya vermek istediğim mesajı alalım.
Ya bu sene bizi gerçekten desteklesinler. Biz kendimize çok güveniyoruz. Yani takım olarak, yönetimsel olarak, hoca olarak kendimize çok güveniyoruz. Yani inşallah iyi yerlere geleceğiz. İnşallah onları mutlu edeceğiz. E, bizi desteklesinler.
Çok teşekkürler. Sakatlıksız bir sezon diliyorum sana.
Teşekkürler.